Maske ve eldiven kullanımı. Cerrahi maskeleri doğru bir şekilde takmak, çıkartmak, takma öncesi ve sonrasında el temizliğini sağlamak oldukça önemlidir. Maskelerin ön kısmına asla dokunulmamalıdır. Kazara dokunulursa, el temizliği sağlanmalıdır. Maske kullanımı sırasında kirlenir, nemlenir veya yırtılırsa, mutlaka yenisiyle değiştirilmelidir. Maskeler asla ortak kullanılmamalı, kullanılmış maskeler asla tekrar kullanılmamalıdır. Maske takılması ve çıkartılması. Cerrahi maske takmadan önce, eller en az yirmi saniye su ve sabun ile yıkanmalıdır. Su ve sabunun olmadığı yerlerde, eller el antiseptiği ile ovalanır. Maskenin katlı kısmı dış tarafta kalmalı, üst tarafındaki metal şerit burun üzerine gelecek şekilde takılmalı ve sıkıştırılmalıdır. Maske, burun, ağız ve çeneyi tamamen kapatacak ve kenarlardan hava geçişine izin vermeyecek şekilde takılır. Maske çıkartırken ön kısmına dokunulmaz. Kulak arkasındaki lastiklerden tutularak çıkartılır ve maske atık kutusuna atılır. Eldiven takılması ve çıkartılması. Eldiven takmadan önce, eller en az yirmi saniye su ve sabun ile yıkanmalıdır. Su ve sabunun olmadığı yerlerde, eller el antiseptiği ile ovalanır. Eldiven, bilek kısmını kapatacak şekilde giyilmelidir. Eldiven çıkartılırken şunları yapın. Cildinize dokunmadan, eldivenin dış kısmını tutun ve eldiveni içten dışa çekerek çıkartın. Çıkarttığınız eldiveni, eldivenli elinizle tutun. Parmaklarınızı eldivenin iç kısmına sokarak, ikinci eldiveni de içten dışa çekerek çıkartın. Çıkarttığınız eldivenleri ilgili atık kutusuna atın.